Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün tek başımıza ekiplere karşı One Man Squad'ız. Bakalım yargı dağıtabilecek miyiz? Birisi hala içeride ya. Kardeşim öyle gelinir mi be? Oğlum önüne gelen bize pompalı atıyor, hayır mı?
Bir araç bulamadık ya hala. Hadi bir göster kardeşim şöyle adam akıllı.
Gördüm seni kardeşim. Arkadaşlar bu bir de ilk oyunum. Isınmadan girdim bir de. Eğer kaybederse, maç giderse çok üzülürüm. Bu arada bir iki bir daha yedik. Çok güzeldi be. Bu maçı win alsam da almasam da bunu atacağım arkadaşlar.
Birini gördüm dropta. Bu ekip tehlikeli ekip. Biraz. Ama illaki işlerden birisi açık verecek arkadaşlar. İlla her takımda olan sabırsız gibi. Ama alan onlara verdi. AVM almış arkadaş. Yani arkadaşlar biraz daha sağlamcı oynamamız lazım. Takım sağlam, karşıdaki takım. Birini gördük. Ağaca gitti arkadaki. Arkadaşlar adam birisi tepede.
Diğerleri nerede göremedim hala. Alan daralmasını bekleyeceğim ufaktan. Aslında o ağaçtakini bayabilirim ki ona baydığımda arkadaşlar büyük ihtimal birisi koşar diye tahmin ediyorum. Biri gitti. Kaldı iki. Hadi bakayım. Kaldı son bir. Adam önümüzde arkadaşlar. Yapma, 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 canı yoktu ya. Of. Evet arkadaşlar, toplamda 21 kilimiz var. Sonuncu arkadaşı alamadık. Alsak iyiydi ama olmadı. Top 3104 hasarımız var. Evet, toplamda 21 kill, 3104 hasarımız var. Ben oynarken bayağı keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Başka bir PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Hala bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.